Sağlık ocağındaki odasında oturdu ve hastalarını bekledi. Ama birinci gün bekledi, bir tane hasta bile gelmedi. İkinci gün geldi, yine aynı şekilde bir tane hasta bile gelmedi. Allah Allah, ne olmuş acaba bu kasabaya? Hastalar gelmiyorsa ben onların ayağına gideyim dedi. Bu kasabada bir tane bile hasta gelmez mi ya sağlık ocağına? Hemen rastgele bir evin kapısını çaldı. Merhaba, ben yeni aile hekiminiz. Bir hastalığınız, bir şikayetiniz var mı?
Yok vallahi, turp gibiyim.
Şimdi başka bir eve bakacak. Orada da aynı şekilde hiç hastamız yok dediler. En iyisi mahallenin kahvesine gideyim dedi. Kahvedeki herkesi tek tek sordu.
Koz ver.
Merhaba kardeşim, ben mahallenizin yeni doktoruyum. Bir şikayetin var mı?
Vallahi hiçbir şikayetim yok. Tek şikayetim koz gelmiyor. Hadi oyna dayı.
Yeni doktor olmasına rağmen bir tane hastayı bile muayene edemedi. Acaba bu işin sırrı neydi? Selamünaleyküm amcacım.
Aleykümselam doktor bey.
Amcacım, ben mahallenizin yeni doktoruyum. Çoktandır gelmişim. Bir tane hasta bana doğru düzgün gelmiyor. Neden acaba?
Biz yemeğimizi sünnetli yiyoruz. Ondan dolayı hasta olmuyoruz oğlum.
Nasıl yani?
Biz sofradan doymadan kalkıyoruz, midemizi doldurmuyoruz. Boşuna bekleme doktor bey. Bu mahallede hasta çıkmaz.
İşte şimdi her şey anlaşıldı. Bu mahalledeki herkes Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini uyguluyor. Yani midelerini tıka basa doldurmadan sofradan kalkıyorlarmış.